İyi günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine bir tarifle karşınızdayım. Lokantaların sır gibi sakladığı e, acılı ezmeyi yapacağız şimdi. E, bu acılı ezme tarifimiz kebabın yanında, e, lahmacunun yanında, her yemeğin yanında lezzetli bir şekilde yiyeceğiniz e, tariftir. Bu tarifi lokantalar sır gibi saklar ama yapımı çok basittir. Şimdi sıra geçelim ona. İlk baş e, sosunu hazırlayacağız. Arkadaşlar bakın, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı isot, bir tatlı kaşığı toz biber, bir tatlı kaşığı sumak, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı nanemizi atalım arkadaşlar. Yaklaşık bir çay bardağı zeytinyağı, iki yemek kaşığı kadar da nar ekşimiz, iki yemek kaşığı, bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası arkadaşlar. Çeyrek limonun da suyunu sıkıyoruz. Ve sosumuzu hazırlıyoruz. Karıştıralım. Evet arkadaşlar, sosumuz hazır. Sosumuz dinlensin ve biz e, yapıma geçelim. Bir adet soğanımızı rondonun içine yerleştiriyoruz. Ve üzerine iki diş sarımsak blenderdan geçireceğiz arkadaşlar. Soğanlarımızı blenderdan geçirdik. iki tane kapya biber arkadaşlar atıyoruz. Tekrardan blenderdan geçireceğiz. Geçirdiğimiz kapya biberimizi, soğanımızı ve sarımsağımızı sosumuzun içine atıyoruz hazırladığımız. Karıştırıyoruz arkadaşlar.
Şöyle. Evet, dinlenmeye bırakıyoruz. Daha sonra bir tane acı biber arkadaşlar. Acılı ezme olduğu için iki tane büyük boy domatesimizi atıyoruz, kabuklarını soyduğumuz. Tekrardan rondodan geçiriyoruz. Rondodan geçirdiğimiz domatesimizi ve biberimizi karıştırıyoruz. Daha sonra en son olarak doğradığımız yarım demet maydanozu atıyoruz içine. Acılı ezmemiz yemeğe hazır arkadaşlar. Afiyet olsun. Şöyle servis tabaklarımıza koyalım. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın diyoruz. Şu şekilde afiyet olsun arkadaşlar. İyi günler.